Beceriksiz değilsin, doğrusunu bilmiyorsun serimizin olay bölümü. Saçlarımızı bu boydan bu boya getiriyoruz. Konumuz evde saç kesimi 101. Malzemeler çok kolay. Tarak, su, makas. Daha rahat kesebilmek için ıslatmakla başlıyoruz. Ne kadar ıslak olsun derseniz bu kadar. Keseceğim tarafın tersine başımı çeviriyorum. İstediğim boyu ayarlayıp zıbamla kesiyorum. Aradaki farkı görünce biraz panik olabilirsiniz.
Oh my God! Okay, it's happening!
Ama sorun yok. Diğer tarafla devam ediyoruz. Bu tarafta zıbamlamıyoruz. Kontrollü ilerliyoruz. Altlar şimdilik tamam. Gelelim kat vermeye. Bunun için kullandığım iki yöntem var. Birincisi bu şekilde ayırıp kesmek. İkincisi de tek boynuzlu at tarzı. Bıkmadan, usanmadan taramanız lazım ki katlar eşit olsun. Uçlardaki keskin görüntüyü de aldığımıza göre şaşırmayacaksınız ama yine tarıyoruz. Ayırma tarağı perçemleri tutup kesmede çok işe yarıyor. Arkadan da nasıl göründüğünü kontrol ettiyseniz eğer kendine gelmiş saçlarınızın ve karnenizin tadını çıkarabilirsiniz. Bu ders gerçekten çok zordu.
Çok çabaladım.
O yüzden tüm sevgiyi hak ediyorsunuz.
Çok çabaladım ama
Sıradaki dersin seçimini her zamanki gibi size bırakıyorum. Devamsızlık yapmak istemezseniz profilime beklerim.